Millet merhabalar efendim, saygılar sevgiler. Şu anda saat üç buçuk. Yayından sonra ben ee, biraz daha bekledim. Yeni gelişme olacak mı acaba diye skibidi ile ilgili henüz bir gelişme yok. Biliyorsunuz bugün bir yasak daha geldi <laughs> Roblox'a. Roblox'a yasak geldi. Bilmiyorum kalıcı olacak mı? Instagram ve Roblox'tan sonra başka bir yasaklama gelecek mi? YouTube konuşuluyor çünkü bildiğiniz üzere YouTube geçmişte altı kere falan yasaklanmıştı. beş altı kere falan yasaklanmıştı. Discord konuşuluyor. Ee, Facebook üzerine gidebilirler veya başka şeyler de yapabilirler ama bunlar e, nasıl olacak? Hani bir karar e, üzerine kalıcı olarak mı? Kalıcı olursa zaten çok kötü olacak ortalık. Kalıcı olmazsa da muhtemelen hani bir önlem, yani girilmesi gereken yerler şunlar, girilmemesi gereken yerler bunlar diye muhtemelen öyle bir yol izleyecekler diye düşünüyorum. Skibidi tarafına dönersek ben hala beklemedeyim. Sabaha kadar bekleyeceğim. Yani buradayım. Eğer bir gelişme olursa videoyu on ikide onu korum. Ama bir gelişme olmazsa siz on ikide bu videoyu izliyor olacaksınız efendim. Allah izin verirse. E, ondan sonra ufak tarafından bir ses yok. E, fanmade taraflarından bir ses yok. Yan kanalın videosunu epeydir aksatıyorum, farkındayım. E, izleme, izleyebileceğim de bir sürü video var ama e, hem oraya hem oraya uğraşırken gerçekten yoruluyorum. Bakın saat gecenin üç buçuğu, ben hala ayaktayım. E, o videoyu yap, onu takip et, bunu takip et, şunu yap, bunu yap. Hani insan bir yerden sonra patlıyor. Bırak yan kanala video çekmeyi, bir şey izlemeye bile e, şey yok. Hani insanın e, şevki kalmıyor diyeyim, öyle söyleyeyim. E, durum bu, videoyu hiç uzatmıyorum. Sadece saat on ikide yine video kanal boş kalmasın diye bu video karşınızda olacak. E, Skibidi videosu gelirse ben sabah beş altıya kadar buradayım. Skibidi videosu gelirse o kanalda olacak beş altıya kadar. altıdan sonra gelirse ne yazık ki o kanalda olmayacak. Ben kalktıktan sonra inşallah onu yaparız. Eğer video gelmezse bu video on ikide karşınızda olacak dedikten sonra teşekkür ediyorum. Yeni bölüm hakkındaki fikirlerinizi de mutlaka yazın. Eğer teoriler, teoriler tutarsa onlar üzerinde konuşuruz. Hatta onlarla ilgili bir video bile yapabilirim. Bunu unutmayın. Teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.